Bedenin fısıldıyor, duyabiliyor musun? Bedenin zihninle konuşuyor. Bastırılmış duygular, çözülmemiş travmalar ve farkında olmadığın inançlar fiziksel rahatsızlıklar olarak ortaya çıkabilir. Bedeninle barışmaya hazır mısın? Derin nefes almamak, hayatı içine çekmemek, hayatı doyasıya yaşamamak. Buna ne engel oluyor? Derin nefes almakta zorlanıyorsan belki de bilinçaltına kendine koyduğun sınırları fark etmelisin. Kol ağrıları, hayatı kucaklamayı direnç göstermek. Kendini sevgiyle ve yeni deneyimlere açmakta zorlanıyor musun? Kolların hayatta ne kadar açık olduğunu gösterir. Tansiyon yüksekliği, sürekli baskı hissetmek, sürekli mücadele halinde misin? Tansiyon yükselmesi içindeki baskının dışa vurmasıdır. Rahatla, bedenine nefes aldır. Parmak uçlarında uyuşma, hayata dokunmamak, kendini yaşama karşı kopuk mu hissediyorsun? Ellerinin ve parmaklarının uyuşması hayata tam anlamıyla temas edemediğinin işareti. Göğüs ağrısı, duygusal kaplanma, kalbini korumak için duygularını bastırıyor musun? Göğüs bölgesindeki sıkışıklık hissetmek, sevgiyi almak ve sevgiyi vermekle ilgilidir. Blokajlardan kaynaklanıyor. Diz kireçlenmesi, esneklik eksikliğidir. Hayatta değişime direniyor musun? Dizlerin seni hareket ettiren esnekliğe temsil eder. Ne kadar esneksen o kadar rahat ilerlersin. Ses kısıtlığı. Ses kısıklığı, kendi sesine güvenmemek, kendi sesini duyurmaktan mı korkuyorsun? Sesinin kısıldığında belki de içsel olarak kendini geri çektiğini fark etmelisin. Şifa ve katkı olsun.